Evet, şu anda Palu'dayız. Bugün sabah sıfır üç otuz yedide dört nokta yedi şiddetinde bir depremle sarsıldı merkez üssü Palu. Palu, Kovancılar, Elazığ, Karakoçan çevre bayağı hissetti. Ve beş tane e, yakın büyüklükte depremler meydana geldi. E, üç otuz yedide dört nokta yedi, sıfır üç otuz dokuzda dört nokta sekiz, sıfır dört sıfır yedide dört nokta altı, sıfır beş yirmi dokuzda dört nokta dört ve sıfır altı kırk beşte de dört buçuk şiddetinde deprem meydana geldi. Şimdi bu depremlerden sonra Profesör Doktor Naci Görür bir Twitter paylaşımı yaptı. Palu civarında dörtlük depremler oluyor. Son büyük Maraş depremleri sonucu olasılıkla Malatya, Ovacık, Nazimiye, Karakoçan ve ilişkili faylar yüklenildi diyor. Bu faylarda irili ufaklı depremler beklenebilir. Bu depremler Elazığ'ın depremleri olamaz diye bir Twitter paylaşımı yapmış. Bugün Palu'dayız. Depremlerden sonra e, hasar olup olmadığını bir bakacağız ve vatandaşların e, bu konudaki görüşlerini alacağız. Başkanım, öncelikle geçmiş olsun. E, Palu merkezli peş peşe depremler yaşadık. E, var mı herhangi bir şey?
Özellikle hoş geldiniz Palu'ya. Palu'da herhangi bir şey yok. Türkiye'nin başı sağ olsun. Malatya olsun, ondan sonra Adıyaman olsun, Kahramanmaraş olsun, Diyarbakır olsun, Urfa olsun, e, Osmaniye olsun. Hepimize geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Yani Türkiye bu konuda depremle ilgili tek Türkiye, tek yürek, tek bilek oldu. Hepinize teşekkür ederim. Palu halkına da bu arada teşekkür ederim. Elinden geldiği kadar yardımlarla ilgili aynı dakikada, aynı sana devletimiz olsun, milletimiz olsun deprem yerinde bulunduk.
E, koşturduk. Koşmaya da devam ediyoruz. Ondan sonra bu gece de zaten Palu'dan ilgili saat üç on beşte böyle bir deprem oldu. İkinci bir deprem on beş dakika sonra tekrar oldu. Herhangi yani bir yıkma yahut bir taş düşme herhangi bir şey de yok. Allah,
Herhangi bir hasar e, size ulaşmadı köylerden falan.
evet, herhangi bir şeyimiz yok. Allah'a çok şükür. Ondan sonra ikinci depremden sonra ben kalktım, kendim kalktım, arabama bindim. Tüm mahalleleri gezdim, dolaştım, dolandım, geldim itfaiyede oturdum. Herhangi bir panik, bir bir şey, bir yaralama, bir bir şey görmedim. Allah'a bin kere şükür, depremi de bekliyoruz. Allah Teala bize verdiği can ancak o alır. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Allah'a çok şükür, devletimiz sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun sizden.
Peki başkanım, deprem bölgesindeyiz. Yani nihayetinde fay hattının üzerindeyiz. Siz de bir belediye olarak e, bir önlem e, konutlarda öyle bir çalışmalarınız var mı?
Ondan dolayı çalışmamız var şöyle mesela e, Murat İlkokulu, ondan sonra bu kapalı pazar alanımız var. Sobaları kurmuşuz, odunlarımız hazır. Herhangi bir şey, bir de e, yukarı Esentepe'de okulumuz var. Herhangi bir şey olduğu zaman vatandaşları oraya toplarız, vatandaşımıza sahip çıkarız.
Yani barın, barınma alanları olarak hazırlamışsınız.
Barınma alanı, evet. Ha, hazırlamışız.
Peki kalıcı konutlarda e, bir iyileştirme, deprem dayanıklılığı, e, öyle çalışmalar olacak mı?
Olacak. Bundan sonra olacak. Şu anda yok ama bundan sonra Allah'ın izniyle olacak yani. Şu anda öyle bir şeyimiz yok. Allah çok şükür herkesin evi sağlam. Şu anda hasar yok, bir şey yok ama millet yine de panik yapıyor, korkuyor. Yine Allah yardımcıları olsun yani.
Geçmiş olsun. Sağ olasın.
Teşekkür ederim cümlemize. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi
Allah
Sağ olasın.
misiniz?
razı olsun, sağ olasın.
Neler neler yaşadık bu gece?
Çok şükür.
Valla doğrudur. Allah beterinden saklasın.
Amin. Ha. Var mı herhangi bir şey?
Valla ben e, Gülüce Köyü minibüsçüsüyüm. Gülüce Güvenlik Korucu Başıyım. Köyde oturuyorum.
Köyde var mı bir şey?
Köyde çatlaklar ufak tefek var. Ama dört defa iyicene sallandık yani.
Bayağı bir korku yaşandı değil mi?
Bayağı korku yaşandı, evet. E, dokuz defa sallandı. Beş defa normaldi. Dört defa çok kötü sallandık.
Onlar dördün üzerinde olduğu için bayağı şiddeti büyüktü.
Evet. Ha, o şey.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Var mı herhangi bir şey ilçede?
Yok. Çok biraz çok korktuk da ondan sonra böyle devam ediyor depremle. Mücadele ediyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl durumlar?
Çok iyi, çok şükür.
Bir de fay hattında deprem bölgesi.
Evet. Şimdi biz evlere korkumuzdan giremiyoruz. Çadır, konteyner istiyoruz. Mümkünse valimizde bunu rica etseniz çok memnun olurum.
Evlerde herhangi bir hasar bir şey var mı?
Var, var, var. Giremiyoruz evlere yani de artık.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, var ol, eksik
Bir deprem yaşadınız.
Vallahi geçti, hakikaten hemen yapıyoruz. Ya bitti mi? Hemen bitti, hala hala devam ediyor.
Devam ediyor değil mi? Var mı herhangi bir şey hasar?
Vallahi vallahi o gece ben, ben on bir gece göz gibi kendimden çıkartmamışım. Böyle yatağın içinde oturmuşum.
E bu gece, bu gece de burada oldu Palu'da.
Abi, on bir sefer oldu ki köyde de olmuş, burada da oldu. Arabanın içinde dört saat kaldık. Baktım araba kendi kendine araba, araba gidiyor. Oğlan dedim gel arabayı durdur. Burada yatmışım. Burada bu gece hiç yatmadı zaten on gündür.
Hasar falan var mı evlerde?
E, biraz var tabii, olmasa olur yani. Korkuyorlar, kadınlar korkuyorlar. O bir gün çok fazla oldu. Kap, kacak, bardak şey hiç olmadı. Duvar böyle gelir, hepimiz kurtulmadık.
O Kahramanmaraş merkezli depremde.
Aynıdan geldi.
O zaman daha fazla salladı değil mi?
Gelip şimdi bakacaklar, şimdi bakacaklar, ona göre bir şeyler yapacağız. Dilekçe verin o zaman gelebilir mi?
Çevre şehirciliğe dilekçe verin, onlar bakarlar.
E, verdik.
Bakarlar ona.
He.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Var mı bir sıkıntı?
Valla çatlaklar falan var. Yarılmalar var. Evlerde çatlak var.
Ben ağır hasta. Karşıdan gördüğüm şeyler değil mi?
Aynen.
Onlar bu depremle mi oldu?
Bu depremde oldu.
Ona bir bakacağız. Çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Geldiler baktılar da.
Bir, biz de biz de bir bakalım. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Durumlar nasıl?
Vallahi idare ediyoruz. Ne yapalım? Mecbur. Nasıl olsa öyle idare edeceğiz. Allah'ın işi ne yapalım?
Ama yine de önlemimizi almamız lazım. Depremle, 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 depremle yaşamaya alışmalıyız.
Tedbir bizden, takdir ondan. De, te, tedbir bizimdir, takdir onundur. Ne yaparsa yapar. Yaradan nereye gider ya? Kaçan nereye gider?
Bir yere gitmeyek de sağlam yapak
Mecbur.
Çocukları ta
binalarımızı.
E ya sağlam.
götürmüşüm, kuru mezar bırakmışım kadınları.
Av yapanlara söyleyin sağlam yapın ha.
Sağlam yapmamız için sağlam yapmamız için kontrol kontrol mühendislerinin şeyi olması lazım.
Ya.
Onlar yapması lazım.
Ya kontrol üzerinde olacak, mühendis üzerinde olacak.
Belediye ruhsat verdiği zaman onu denemesi lazım.
Hani?
Deprem bölgesidir, az vermesi lazım.
Ge- geçmiş olsun.
Gala çara onu gala. Sağ olasın. Ha. Çok teşekkür. Allah razı olsun.
Şima, şima seken kevşime hoy.
He?
Şima seken kevşime hoy.
Oğlum oğlum.
Tu zazazon.
Bakın bak.
Zazazun.
Zaza T V ya.
Çara onu çara.
Yok abi. Kanal Fırat.
Bakın bak. Kadınları ta götürmüş, kuru mezar bırakmışım.
E tabi önlem, önlem, önlem almak lazım.
Bun, bundan o kadar korkmuşlar, korkmuşlar daha burada durmuyor Allah için.
Önlem almak lazım.
Allah
Elazığ,
Gala çarayı.
ahirette bırakmışlar.
Elazığ Kanal Fırat.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ini gala tura bonsa gala.
Söyle abi.
Bak Palu'nun sahibi yok.
Palu'nun sahibi yoktur. Hiç kimse kimse sahip çıkmıyor bize. Deprem mi vurmuş, heyelan mı vurmuş? Hiç kimse sahip çıkmıyor. Biz yalnız Allah'a kalmışık bize.
Çıkılır abi ya, çıkılır inşallah çıkılır.
Ya Allah'a.
Bir, biraz da biraz da biz, bizlere görev düşmüyor mu? Gidip ya bu, bu ev hasarsızdır, ya işte ağır hasarlı değil, hafif hasarlı.
Vallahi gezin bakın, dinler kime bir hasar olmuşsa olsun.
Uğraşıp çeviriyoruz, ondan sonra da yıkılıyor.
Ha. İşte sağlam olmadığı için yıkılır.
Yıkılıyor işte ama bizim de dikkat etmemiz lazım.
Ha ya. Ya dikkat etmemiz lazım.
Allah beterinden saklasın.
Amin.
Amin. Allah beterinden.
Amin. Amin.
Çok geçmiş olsun.
Bir önceki depremden diyorsun ki hasarlıdır.
Allah razı olsun baba.
Gelip tespit eden yok. Kimse işini takip etmiyor.
O e, başlandı, çalışmalar devam ediyor. Ben onu biliyorum.
Garibanın burnu, garibanın burnu kanadıktan sonra koşan iş yok olur ama iş işten geçmiştir.
Çok çok geçmiş olsun.
Palu'da ilk deprem oldu. Ev orta hasar yazdılar. Daha hala da bir şey hiç yapmadılar. Hiç önlemini de almadılar.
Bak burada kahvede de bir şeyler var. Ona bir bakma. Oraya bir bakma imkanımız var mı? Müsaade, müsaade var mı? Görüntü çekmemize müsaade var mı? Eyvallah. Bunlar bu depremde mi?
Bu depremde oldu.
Yani bu gece Palu'da, Palu merkez.
Bu gece değil, Maraş depreminde oldu.
Maraş depreminde böyle oldu.
Aynen.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, var olun. Buyurun.
Depremle ilgili şey diyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletmeye geldik.
Ya hoş, hoş geldi.
Hasarınız var mı? Bir şey var mı?
Vallahi hasar bugün ağır hasar yok. Fakat Palu eskiden deprem bölgenin me meskanidir.
Ha, üzerinde, fay hattında.
Eski. Ha, e, ama şimdi var. E, epey oldu. Saat üç buçuktan sonra ben kalktım. Yani yedi deprem üst üste oldu. Ona şikayetçi der. Allah Teala bütün istimallara
Bu, ge bu gece de beş beş defa salladı.
beş salladı ya.
dört ve üzeri olan deprem. Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun. Memleketimize geçmiş olsun. Yani gerçekten de büyük bir felaket, büyük bir afet diyelim, ne diyelim yani insan şeyin altından çıkamıyoruz yani. Bilmiyorum ne olacak, Allah yardım etsin. Allah oradaki o insanlara yardım etsin. Ee, yani gerçekten çok çok zor. Elimizden bir şey de gelmiyor. Yapılacak bir şey yok.
Çok geçmiş olsun. Biz Elazığ Kanal Fırat Televizyonu'ndan geliyoruz.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Allah var etsin sizi. Çok çok şükür Allah'a.
Evlerde bir şey var mı?
Allah o on ilimize yardım etsin. Çok şükür. Palu'da bir can kaybımız yok, yıkımımız yok. Çok şükür Allah'a. Sağ olun.
Evet, şu anda bir e, kıraathanedeyiz. E, Maraş'ta meydana e, gelen altı Şubat'taki depremde işte hasarlar var, duvarlarda çatlaklar var. Bu gece de e, Palu'da beş defa bir deprem oldu, salladı. E, bu amcalar bak burada yemek yiyorlar, gel. Gel, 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 gel. Buralarda da duvarlarda e, bayağı bir hasar var ama kolonlarda sanırım yok. Bilmiyorum. Onu çevre şehircilikten gelip kontrol edecekler.
Allah'a çok şükür. Allah böyle bir afat daha nasip etmesin, olmasın. Allah dışarıda olan vatandaşlarımıza yardım etsin.
Amin.
Allah kayıtlarını görsün. Ne diyecek?
Ya Palu'da, Palu'da bu depremde herhangi bir sıkıntı yok inşallah.
Yapacak bir şey yok. Vallahi bilgim yok. Ben köyde oturuyorum Üç Değirmenler'de.
Arpük'te bir şey var mı?
Şu anda bir şey yok.
İyi, çok, çok, çok iyi.
Allah'a çok şükür.
Çok geç, çok geçmiş olsun.
Allah beterinden saklasın.
Çok iyi.
Bu gece sabaha kadar sallanmadık mı?
Ya Allah'ın afatıdır sallar ha.
Geçmiş olsun.
Tam Allah razı olsun. Sabaha kadar on bir kere geldi ya. Bir kere değil ama. Hep
Var mı, var mı bu tarafa gel.
yok.
Evlerde herhangi bir sıkıntı var mı?
Evde sadece bir ufak çatlak var ama sürekli sallanıyoruz.
Yani o tedirginlik, o korku, o psikoloji bozukluğu devam ediyor.
Ya işte korkumuzdan giremiyoruz ki. Hep dışarıdayız. Hangi kanalın?
Kanal Fırat, Elazığ.
Fırat Elazığ. Ya teşekkür ederim.
Bir hasar yok.
Hasar yok ama sürekli sürekli ya on üç kere on üç kere sabaha kadar.
O tesellimiz olsun. İnsanlardaki o korku, o tedirginlik halen devam ediyor.
O panik o şey.
Maraş depreminden kalan e, o stresi insanlar daha üzerinden atamamış.
Yalnız bu sürekli bu Palu köylerine oluyor.
E, Palu'da da işte bugün e, bu sabah meydana gelen depremler o tedirginliği tetikledi. Herkes zaten korku üzeri, e, içerisindeydiler. Evlerine halen daha kimse giremiyor. Var mı herhangi bir sıkıntı?
Valla şu anda sıkıntı yok. Allah'a çok şükür.
Evlerde falan?
Ya evlerde sallantı var. O kadar da alışmışız. Allah'a çok şükür bizim e, o
Bu kadar, bu kadar fazla olunca
Ha, bu gece yedi kere dört şiddetinde sallandı.
fazla var ha. Fazla sallantı fazla var.
Yıkıntı var, evlerimiz çatlamış, müteahhitler çürük yapmış ha. İki senelik bina çürüm yıkılmış müteahhit.
yıkın, yıkmam
Yok, yere yıkılmamış, çatlamışlar ha.
çatlak.
Ha. İki senelik bina ha, oğlum almış, çatlamışlar, hep boşalttık.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Köydeki binalarımız zaten eski bina, otuz kırk senelik. Ona bir şey diyemiyoruz. Çatlamış, günü dolmuş. Ama burada alınan iki senelik bina yedi yüz bin liraya satmışlar. Şimdiden ha yıkılırlar. Çatlamış kolonlar hepsi.
Selamünaleyküm.
Buyurun size bir çay
Şah İsmail değil.
Evet.
Vay hoş geldin,
ikram edelim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
sefalar getirdin. Vay.
Rahatsız olmayın lütfen.
Estağfurullah.
Lütfen.
Size bir çay ikram edelim.
Rica ederim.
Bir çayımızı için.
Hoş bulduk.
Allah Allah. Ya çalışmasa hayır.
Buyurun.
Otur otur otur.
Lütfen. O, oturun, ben de oturacağım.
Yok ben sen bana getirin.
Ben oturacağım.
Otur otur.
Gel.
Şah İsmail.
Me- meclisimize gel. Geç, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hocam gel.
Sağ ol.
Var mı bir şey?
Gel buyurun.
Vallahi şimdiye kadar bir şey yok.
İnşallah olma. Tem, temennimiz olmaması.
Aman amin. Amin.
Onun için önceden önlem almamız lazım.
Karşı, karşı ırmakın tarafında ev çökmüş.
Onu bir görelim ya. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun bana. Sağ ol, hoş geldin, sefalar gelsin. Valla bizim evde hasar yok benim daha. Diğerlerini de bilmiyorum. Ben yirmi mahallede oturuyorum, ben bir kaç altı.
Ama peş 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 peşe peş peşe sallantı oldu.
E, tabii kaç sefer ya. Ha, vallahi korktu. Millet hep caddelere döküldü ama evde hasar yok çok şükür Allah'a. Diğerlerini de bilmiyorum.
Çok şükür. Çok te tesellimiz zaten e, yaralanma, can kaybı, hasar olmaması yönünde.
Allah razı olsun.
İnşallah. İnş, İnşallah
Allah razı olsun.
Hocam buraya oturun çay
olmaz. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Var mı sıkıntı?
Sağ ol. Valla sıkıntı yok. Yani Gürsel Erol Bey telefona mesaj da atmış. Diyor ki hani şeylerde de araştırın, hani kontrol edin falan filan.
Çevre şehircilikten gelip kontrol etsinler, hasarlı binalarda kalınmasın. Biz sizi sormaya geldik.
Abi
Allah razı olsun bak.
Şeyiniz var mı, yok mu?
şimdi Allah'ın bak dinle beni ki.
Vallahi biz hakikaten sizi seviyoruz.
Yani şimdi Allah ne demiş o olacak. O bu siyaset meselesi şeyi için şey olmayacak yani. Bu depremdir. Bu gece üç dört defa altı defa deprem olmuştu yani.
İnsanlar korkuyor dışarıda, değil mi?
Tabii hep caddelere döküldü millet canım.
Yatamıyor. Tepede de dördüncü kata oturuyorduk. Ondan sonra kaçtı geldi aşağıya. Ha vallahi.
Yani aşağı aşağı.
<clears throat>
Çok geçmiş olsun. Başkanım geçmiş olsun. Ee, Allah beterinden saklasın. Palu merkezli bir deprem yaşandı. Palu'ya yakın olmanız hasebiyle ilçede durum ne? Ee, hasar falan bir şey var mı?
Şimdi ilçede yaklaşık bir haftadır hareketlilik var.
İlçe e, çevresinde, Palu'da, işte merkez, Elazığ merkez köylerinde hepsi bizim çevremizde. Yaklaşık buraya kuş uçuşu uzaklığı ortalama yirmi kilometre yoktur. Yani bu bölgede şu anda bir hareketlilik var. Bu gecede böyle saat e, üç kırk civarında e, başladı. Peş peşe e, böyle yedi sekiz tane e, deprem oldu. Bunun beş altı tanesi dört buçuğun üstünde deprem gerçekleşti. Tabii bu psikolojik bir baskı aynı zamanda. Halkımız tedirgin, e, uyuyamadı bu gece. E, sabaha kadar dışarıda, işte güvenli yerlere gitmeye çalıştı. Araçların içinde e, zaman geçirmeye çalıştılar. E, tabii bizim amacımız halkımız tedirgin olmasın, paniklenmesin, can güvenliğini de sağlasın. Biz ilçe olarak e, depreme hazır olmaya çalışıyoruz açıkçası. E, geldiğimden beri imarda hiç taviz vermeden, e, imarımız üç ve dört kat. E, ticari bölgelerimizde e, dört artı üç, e, dört artı ticari artı dört kat. Dolayısıyla e, konut e, stoğumuz da yüzde seksen yenilendi. Bu e, şu anda e, kentsel dönüşüm olsun, TOKİ konutlarımız olsun, bireysel çalışmalarımız olsun, bireysel e, konut inşaatları olsun. E, iki bin sonrası konut stoğumuzda yüzde seksen yenileme var. Dolayısıyla e, şehrimiz güvenli bir ortamda ama e, biz fay hattındayız aynı zamanda. Şehrimizin bir kısmı e, gevşek zeminde, bir kısmı da dağlık alanda. Dağlık alanlarda özellikle TOKİ konutlarımızı dağlık alanlara biz e, taşıdık. E, şu anda en güvenli noktalarımız şehrin e, özellikle kuzey kısmı, e, Şahmiran Dağı ve Heybet Dağı etekleri şu anda en güvenceli alanlar. Biz de e, şehrimizi daha doğru kaydırmaya çalışıyoruz. E, son e, TOKİ konutlarımız ve sosyal konutlarımızın tamamını beş yüze yakın konutu bu Şahmiran Dağı'nın eteklerinde en güvenli alana taşımaya çalışıyoruz. Tabii ki bu şehir e, on yıllık bir şehir değil, uzun süreli, yaklaşık seksen beş yıllık bir şehir. Geçmişi e, yapılan konutlar var, sürekli yapılıp değişen, yenilenen konutlar var ama bizim amacımız şehrimizde bir kimsenin burnu kanamasın, huzurlu ve mutlu yaşasınlar insanlarımız. Elimizden geldiği kadar da tedbir alıyoruz. Depremde ilçe olarak biz kaymakamlığımız, S T K'larımız, muhtarlarımız, belediyemiz biz koordinasyon içerisinde olduk. Yaklaşık kaymakamlık ve belediyenin kontrolünde Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay'a otuz kamyon artı dokuz tır malzeme taşıdık. Bir de Maraş Pazarcık'ta bir E, çadır kent kurduk. Kaymakamlık belediye olarak e, bütün A'dan Z'ye bütün donanımlarını, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde planladık. Çay kaşığına kadar, havlusuna kadar, diş fırçasına kadar, e, bunun yanında yatağını, gıdasını, e, her şeyin hijyenini hesaplayarak oraya e, elli ailelik bir e, donanım sağladık. Tabii bu şehrimizdeki iş adamlarımızın, e, belediyemizin, kaymakamlığımızın katkılarıyla bu oldu. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Şu anda tabii amacımız insanlarımızın ilçemizde, e, Palu'daki halkımızın da e, bu bölgede zarar görmemesi. Elimizden geldiği kadar halkımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Tedbir almaya çalışıyoruz. Gelen misafirlerimizi de ağırlıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz. E, Allah esirgesin, öyle diyelim. Herkese geçmiş olsun diyorum.
Durum nasıl İsmail abi?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz inşallah. Durumunuz nasıl?
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Var mı bir sıkıntı?
Yok, çok şükür. Bizde çok bir sıkıntı yok. Ama o on ilimize Allah yardımcı olsun.
Ya, tabii kesinlikle.
Ha, burada çok şükür Kovancılar olsun, Elazığ.
Sabah e, bugün sabah e, Palu merkezi deprem vardı yani.
Palu merkeze dokuz tane bugün deprem oldu. dört nokta altı, dört nokta yedi, üç nokta en küçüğü. Ee, bir dokuz tane depremimiz oldu. Saat üç ile beş arası. E, şu anda burada bir sıkıntı yok ama Allah yardımcımız olsun.
Ha, tedirginlikler var sadece.
Tedirginlik var, evet, eve girmiyorlar kimse. Herkes dışarıda şu anda. E, kapıların önünde kimisi ateş yakmış, kimisi çadırlara girmiş şu anda. E, çok şükür burada bir şey yok ama yine de Allah yardımcımız olsun.
Çok çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bir deprem yaşadık bugün.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bugün sabah.
Nasıl?
Bugün sabah bir deprem yaşadık bölgede.
Ha, yaşadık, evet, doğrudur.
Var mı bir sıkıntı?
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sıkıntımız yok.
Evlerde sıkıntı yok.
Yok. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Beyler geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Bir deprem yaşadık sabah.
Doğrudur valla, bu gece beş kere sallandı, beşinde de kalktım, dışarı çıktım.
İlk hedef can kurtarmak, dışarıya kaçmak değil mi?
E valla ben komple aile ne varsa beş çocuk, karı ben hepimiz kalktık yani mecburen.
Sıkıntı var mı evlerde?
Vallahi var. Çatlamış.
Bu Kovancılardan mı?
Kovancılar'da tam ben köydeyim. Ben Gedikürt köyündeyim. Köyde de çatlamış yani.
Kardeş, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Allah daha büyük devletlerden bizim millet saklasın.
Var mı herhangi bir sıkıntı?
Köyde var da çok çok can sağlığı yok.
Hangi köy?
Palu Karacabağ.
Karacabağ'da e, merkez üssü orası.
Evet.
Orada evlerde var değil mi hasar?
Evlerde var. Büyük bir hasar var. Çok şükür can kaybı yok. Candan uzak mala gelsin.
Çok geçmiş.
Evet. Ben buradan e, o müteahhitlere sesleniyorum, bu zalimlere. Bunun bedelini ağır ödeyecekler yani. O Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bunların hakkını icra etsin bunlardan yani. Giden bizdendir.
Onun gere gereği yapılacaktır. Gereği yapılacaktır.
Yapılır. Zaten yapılmaz, Allah Rabbim bundan da sorur bu hesabını zaten.
Çok geçmiş olsun. Sabah saatlerinde başlayan depremler beş tane e, dördün üzerinde deprem meydana geldi. Haliyle Kovancılar'da Palu'ya yakın olması hasebiyle deprem e, fayının buradan geçmesi nedeniyle bayağı bir sıkıntı. Vatandaşlar halen daha tedirgin, evlerine giremiyorlar. İşte halkla görüşüyoruz. Onların Panik olmuşlar, korkuyorlar evlere girmeye. Ufak tefek çatlaklar dışında e, bir hasar olmaması sevindirici. Biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Sabah yine depremle uyandık.
Ee, vallahi öyle.
Var mı herhangi bir sıkıntı?
Yok, sıkıntı falan yok ama korku devam ediyor yani.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Haliniz nasıl?
Halimiz e, işte deprem bölgesindeki gibi.
E vallahi millet de millet korkusundan yatamıyor. Emir ilahi öyleymiş abi. Bu Allah'tan gelen başta göz üstüne dostum.
Sabah da bir deprem oldu.
Tabii sabahtan hem de e, aşağı yukarı beş sefer yalnız iki tane fazla şiddeti vardı. Fazla.
Ne yaptı, ne yaptınız?
E vallahi dışarı kaçtı. Hep dışarıda sabah kadar dışarıda bekledik diyorsun. Ne Yok hasar yok ama korku var.
Var mı herhangi bir hasar falan evde? Yok, tedirginlik devam ediyor.
Ha ta, tedirgin olunca da o çocuklar var, o e, bayanlar var, ne bileyim yani bir sefer korku milleti içine girince e, bir de depremzedeleri etraftakileri izliyorlar. Onun için işte biraz tedirgin millet yani.
Çok geçmiş olsun.
E, hepimize. Hani hep memleketin, Türkiye'mizin, devletimizin, milletimizin hepsine Allah sabır versin.
Amin, amin, amin.
Ha, hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Durumlar nasıl?
Durumlar çok iyi. Allah devletimizi bizim başımızdan eksik etmesin.
Hasar var mı?
Hasar var ya, bir çizik var benim evimde. Onu da daksa vermişim. Ne zaman gelir belli değil.
Bir çizik bir şey değil ya. Bir sıkıntı olmaz.
Yok, sıkıntı yoktur. Allah'a çok şükür. Allah yüz bin kere şükürler.
Çok geçmiş olsun. Var mı herhangi bir sıkıntı?
Yok sağ ol, Allah razı olsun. Devletimizin eksikliğini vermesin. Buradan Cumhurbaşkanıma saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Allah bizi beterlerinden korusun.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peş peşe depremler yaşıyoruz bölgede.
Evet, yaşıyoruz valla.
Bir de e, deprem payı üzerindeyiz.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Sürekli sallanıyoruz. Ne yapalım? Allah ne demişse o olur.
Sıkıntı var mı binalarda?
Sıkıntı yok. Şu an bizim çok şükür Allah'ın kerime çok şükür bir şey yok.
Okullarımızın bazı duvarlarında şeyler var. Hani yarık mı diyorlar, çatlak mı diyorlar. Ben bütün köy okullarına yemek verdiğim için birçok okulda var, öyle şikayetler var.
Yani bu bir önceki depremde meydana geldi yoksa bu sabah
İşte önceki hani daha yeni gittiğim için bilemiyorum. Belki önceki de olabilir.
okullar kapalıydı.
Evet, belki önceki de olabilir, şimdiki de olabilir. Hani pek fazla bir bilgi de yok. Herkes çünkü yeni başladığı için okula. Ee, yani okullara da bir bakılması gerekiyor.
Bu söylediğiniz okullar köy okulları mı?
Okçular, Okçular köyüne gittim.
İlçenin mi?
Oradaki okul yani bayağı bir darbe almış. Ben bakılması gerekiyor.
Aha da buradan yetkililere söylüyoruz, Milli Eğitim Müdürü'ne.
Mutlaka bir baksınlar.
Ee, lütfen okulları kontrol edin çünkü çocuklar eğitime başladılar. Eğitime başladı, eğitime başladılar.
Normalleşmeye geçmemiz gerekiyor.
Okulları bir kontrol edin, çevre şehircilikle.
Binalar da var, çürük binalar. Çok büyük çürük binalar da var yani.
Sizin kaldığınız evde bir hasar bir şey var mı?
O hafif çatlakı var yani. Hafif.
Çok geçmiş olsun. Evlerde bir sıkıntı falan var mı bir şey?
Ya valla bizim evlerde bir şey yok.
Çünkü peş peşe depremler oldu.
He, yani ben yeni yapmışım tabii ama diğerleri varmış dedi çatamata, bilmiyorum. Millet bir gün kaymakamlıkta dilekçe milekçe veriyordular. Panik yapıyordular.
E tabii korkmuşlardır.
He, bilmiyorum yani bir sürü kaymakamlık doluydu yani herkes şikayetçi.
Evet. Korku var mıydı?
Korku var tabii, nasıl olmaz olur mu?
Ne yaptınız?
Hemen dışarı kaçtık ee, sokakta.
Peş, bir de peş peşe olunca
Peş peşe olunca e, gerçekten korktuk. E, çocukların psikolojisi bozulmuş. Artı biz de korkuyoruz çünkü yani Türkiye'mizin hali belli. Korkmamak, korkmamak elde değil.
çok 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 geç çok geçmiş olsun.
E, sabaha kadar dışarıda kaldık. Yani genelde dışarıda geçiriyoruz.
Çok geçmiş olsun. Palu merkezli yaşanan depremin ardından Palu ve Kovancılar'da vatandaşlarla görüştük. Peş peşe dört üzeri yaşanan depremlerde e, herhangi bir hasar yok. Ufak tefek çatlaklar var. E, yalnız tedirginlikler devam ediyor. Bölge deprem bölgesi. İnsanlar yaşanılan Kahramanmaraş depreminin ardından halen de o tedirginliği üzerine, üzerlerinden atamadıkları için evlerine de giremiyorlar. E, bugün de e, Palu ve Kovancılar'dan izlenimlerimizi yansıttık. Yani temennimiz deprem olmaması, fakat depremle yaşamaya da alışmalıyız. Mutlaka sağlam zeminlerde sağlam binalar yapılmak zorunda.